Merhaba.
Merhaba.
Caddeye ineceğiz. Selim Gürsoy.
Ha, merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne güzel bayan taksi böyle görmek.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bayanları böyle görmek.
Keşke hepsi öyle olsa.
Bunu da duymak benim için çok güzel.
Aa, bayanları daha çok gördüm mü ben daha mutlu oluyorum her konuda.
Değil mi?
Kesinlikle.
Bir de zor alanlarda olunca
Bayanların her yerde olması daha bir şey katıyor hayata. <laughs> Güzellik.
kadının elinin değdiği her yer güzelleşiyor.
Evet, kesinlikle.
Şu sıkıntılı biraz galiba.
Evet.
Ne yapacağına karar veremedi o.
Ee, <laughs>
Veremedi.
<laughs> Sanırım park yeri arıyor. Şimdi bulunca da pat diye duracak ya da böyle
evet,
Evet, evet, evet.
dönecek.
şey, sinyalsiz değil mi?
Sinyalsiz, evet. Ve bunu ben yapsam kadın yaptı diyecek.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bazıları aksesuar olarak kullanıyor sinyalleri ve aynaları.
Evet.
Peki ben bir şey rica edebilir miyim sizden?
Tabii.
Ben şimdi bir buçuk yıldır bu mesleği yapıyorum ve çok severek yapıyorum. Biraz da artık kadınların gerçekten bu işte çoğalmasını istediğim için bir YouTube kanalı açtım bir ay önce. Sizin gibi şeker yolcularım arabaya bindiği zamanki tepkileri gibi bir kolajım oluyor benim. Onu da müsaade ederseniz yayınlayabilir miyim kanalımda?
Tabii. Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Olabilir tabii. <laughs>
Sadece bindiğiniz zamanki tepkilerle ilgili.
Tamam.
Aslında bir tek bu meslekte değil.
Her, evet.
Genelde her meslek alanında muhakkak ki olmaları lazım.
Evet, evet. Ama işte biraz da mesleği bilmek gerekiyor. Yani bunu dışarıdan bakıldığında birçok olumsuz şekilde düşünenler oluyor. Ben de bunun biraz bilinmesini istiyorum aslında. Yapılacak bir meslek.
Sadece sevmekle alakalı bir şey.
Ya sabır bence.
O en önemli.
Sabır e, da önemli. Bayanların da o, o işi sabır.
Daha çok var onlarda sabır, erkeklerden daha fazla.
Ya erkekte yok işte.
Yok.
Erkeklere sabır göstermeleri <laughs> bayanların çok önemli.
Hayır, e, toplumsal içerik değişecek. Yani bir otomatikman kavga gürültü ortadan kalkacak. Tartışmalara bir son veriyorsun.
Çok doğru.
Yani bu bir tek olayın kadınlar gelir maksadıyla bir meslek edinme anlamında değil, toplumsal fayda anlamında düşünmek lazım.
Her türlü tabii ki.
Kesinlikle.
Hep size söylüyorum ben, satranç gibi üçüncü hamleyi iyi bilmek lazım. Ama bizde nerede?
Biraz daha sakinleştirirler.
Evet.
Evet, daha mutlu oluruz trafikte.
Ay, en kötüsü dediğimiz haydutlar bile bir tık daha artık medenileşebilir.
Ben ilk başladığım zaman kırk erkeğin olduğu bir durakta başladım. Yani erkek sohbeti, argoda konuşabiliyorlar. Ben durağa girdiğim zaman hepsi beyefendi oluyordu.
Tabii.
Beyefendiler ama tamamen böyle bir değişiyorlardı. Konuşmalarına dikkat ediyorlar.
Ya.
Küfür yok, birbirleriyle tartışma yok.
Ne güzel işte bak, testi yapılmış bunun.
O zaman daha fazla bayan lazım.
Evet, evet.
<laughs> Kesin ne güzel.
Kesinlikle.
Çok sevindim buna.
Hayır, o şey yaşantı evdeki ölçüyü de getiriyor beraberinde.
Kibarlaştırıyor beyleri.
Tabii ki. Tabii ki. Yani iş yerindeki o senin biraz naifliğin, kibarlığın ister istemez eve de taşıyorsun bunu.
Eve de yansıyor diyorsun.
Niye? kırk kişi diyor şimdi hanımefendi. kırk kişinin içerisinde on tanesinin haydut olduğunu düşün. Diğerlerini de bozabiliyor. Ama bir bayan kırk kişiyi ölçüsel olarak
Toparlıyor.
Toparlıyor.
toparladı.
O yüzden bu meslekte de etki eder. Yani trafikte ne kadar çoğalırsak, çünkü yirmi bir bin taksi var İstanbul'da,
Bence de.
Evet. Ama o da gerçi yetmiyor diyorlar ama bilmiyorum.
yirmi bir bin taksi var. Yetmiyor. Gerçekten de yetmiyor.
Yetmiyor diyorlar.
Özellikle yazın hiç yetmiyor. Biraz da yetmeme, ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Biraz da yetmeme sebebi şu: trafik.
Ay tabii çok yoğun.
Evet, yoğun.
Çok yoğun. Kız nişanlanıyor. O yüzden
Aa, hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin.
Kızımız evet.
teşekkürler.
Darısı benim kızımın başına.
İnşallah hayırlısıyla, hayırlı insanlarla.
İnşallah. Evet, en
Amin,
Önemli olan
önemlisi o.
amin, amin.
hayırlısı olsun.
Kaç yaşında?
yirmi beş yaşında.
Kızımdan bir yaş küçük.
Uğraşıyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi ben kıyafet bakacağım. Düşünmüştü. Ona bir resim atacağım. Ona fikir vereceğim çalıştığı için.
Çalışıyor değil mi?
Gelip bir baksın, bir görsün diye bir en azından ben de zevkini biliyorum çünkü hafif de olsa.
Kendisi çalışıyor.
En son kendisi gene bir görüp bir deneyecek tabii.
Ay ne kadar güzel şeyler bunlar. Sizin de zevkinize güveniyor demek ki.
Güveniyor, evet.
Memleket burası mı?
Doğma büyüme İstanbul ama anne tarafına benzetirler. Selanik göçmeni.
Selanik.
Bizde de göçmenlik var. Bulgaristan göçmenliği var bizde.
Belli ama belli. Çok memnun oldum.
Ben de teşekkür
Kızınızın
Ben de çok memnun
ediyorum.
da Allah tamamını erdirsin.
oldum. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun.
Hayırlı işleriniz olsun inşallah.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ediyorum.
İyi müşteriler, bol müşteriler.
Amin, amin.
Şansınız bol olsun. İyi günler.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ya tatlılık, tatlılık, tatlılık. Şunlara bakın. Şeker insanlar.
Kaderimde ben vardım. <laughs> Ay çok hoş.
Evet. <laughs>
Ben de bu işi yapmak istiyorum.
Ay lütfen yapın.
Vallahi.
İyi araba kullanabiliyor musunuz?
Evet.
Hemen yapın.
Gerçekten.
Gerçekten.
Ay çok kıskandım şu an.
Ben elimden gelen desteği yaparım size.
Gerçekten.
Zaten bunun için uğraşıyorum. Bir YouTube kanalım var. Takside kadınları daha çok görmek istiyorum.
Ben çünkü Amerika'da Uber yaptım.
Tamam.
Bir buçuk yıl.
Tamam.
Ama Uber Eat yaptım. Yemek şey yapıyordum.
Anladım.
Da.
Önce ne tarafa gidiyoruz bir onu sorayım.
Ay pardon, Hilton mı? Alışveriş merkezi.
Küçük Yalı.
Hilton, yes.
Tamam. Hemen yapın.
Ay çok kıskandım.
O kadar zevkli ki.
<laughs> Değil mi? Ay ben de orada arabamla yaptım o pandemiden sonra. Çok da keyifliydi yani. Ama sonra çok artık herkes yapmaya başladı. Kazanç düştü. Bir de zaten Uber on iki saat sonra kesiyor application'ı.
Evet, evet. Aktif değil.
Peki ödemesi nasıl oluyor? Yani araba sahibine bir ücret ödüyorsunuz herhalde.
Şimdi arabaya çıktığınız zaman borçlu çıkıyorsunuz.
Evet.
Yani arabanın belli bir yövmiyesi var. Atıyorum on iki saat çalışırsanız on iki saatlik ödeme yapıyorsunuz.
Evet.
yirmi dört saat, ben tek çalışıyorum bu arabada. yirmi dört saatte ödeme yapabiliyorsunuz. Ben başladığımda benim değildi. Günlük yövmiye veriyordum yirmi dört saat.
yirmi dört saat sizde miydi araba?
Araba hep bende. Ben tek şoför çalışıyorum.
Evet.
Başkasına vermiyorum. Ama on iki saatlik çalışabilirsiniz. Gündüz aracı bulurum ben size.
Evet.
Gündüz çalışacağınız.
<laughs> Çok kıskandım.
Ben size hemen kartımı vereyim.
Lütfen. Ha, bir onlarla çalışıyor musunuz yoksa?
Uber var. Bunları kullanıyorsunuz. Tabii ki. Tabii ki ben şimdiki yolcumu ondan indirdim mesela.
Hmm,
E, yoldan aldığınız yolcular var.
doğru. Ya ilk defa gördüm. İlk, yani burada ilk defa.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Çok hoş. Emel.
Emel Hanım, Sonat benim ismim de.
Çok memnun oldum.
Bakın şöyle söyleyeyim, ben de memnun oldum. Bütün gün geziyoruz.
Değil mi?
Geziyoruz bütün gün. Ben doğma büyüme İstanbulluyum ama İstanbul'da görmediğim ne kadar çok yer varmış dedim.
Aha, Değil mi?
Evden bir çıkıyorsunuz. Nereye gideceğiniz belli değil. Bir bakmışsınız Büyükçekmece, Esenyurt, Tuzla.
Oo, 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 oo.
Ve bunları bir günde yapıyorsunuz.
Bilmiyorum. O kadar sabrım olur mu trafikte büyük çekmeceleri onu bilmiyorum.
E, o kadar sabrınız olacak.
Tabii. Ay ama düşüneceğim söz. Ben o gözüm de seçmiyor. Oradan o göremedim bayan, siz yani bayan olduğunu.
Bir de gün çabuk geçiyor.
<laughs> Doğrudur.
Keyifli ve çabuk geçiyor.
on gün oldu geleli hiç bilmiyordum böyle. Yani bulamıyorsun gerçek.
Amerika'dan mı geldin?
Evet. Geceleri falan korkmuyor musunuz?
Yok, gece çalışmıyorum.
Tabii.
Araba bende yirmi dört saat ama gece çalışmıyorum.
Evet.
sekiz dokuz gibi kapatıyorum. Sabah yedi buçukta çıkıyorum.
Mantıklı.
İstediğim zaman dinleniyorum. Kimseye vereceğim bir hesap yok.
Hesap yoktu.
Şu kadar saat çalışmak zorundayım diye.
<laughs>
Önemli olan arabanızın parasını yazın.
Düşüneceğim ve arayacağım sizi. Çok heveslendim.
Ben yardımcı olurum. Ee, bir şoför kartı alıyorsunuz.
Gerçekten çok heveslendim. Hı hı.
Psikotekniğe giriyorsunuz. Sağlık belgeleri var.
Hı hı.
Yani üç günde hazırlanır hepsi.
Hı hı.
Üç günde çıkıyor, hiç merak etmeyin. Yönlendiririm de sizi. Araba bulma konusunda da yardımcı olurum. Hatta deneme amaçlı alışana kadar pazar günleri bu arabada çalışabilirsiniz.
Aa.
Ciddi söylüyorum.
Ay,
Evraklarınızı hazırlayalım. Pazar günleri bu arabada çalışabilirsiniz. Ben de gurur duyuyorum. Çok mutlu olurum.
vallahi bayıldım. Allah hayırlı işler versin.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok hoşuma gitti.
Trafiğe de alışıyorsunuz.
Doğru.
Bazen bunaldığınız olmuyor ama oluyor.
Ya ben de Uber yaparken hiç kimseye karışmıyor. Yani kimseye hesap vermek zorunda değilim. İster o alıyordum order'ı, ister almıyordum. Bazen çekiyordum, yemeğimi yiyordum. Yani rahattı.
Normalde ne yapmayı düşünüyorsunuz? Düşünüyorsunuz?
Normalde çok uzun seneler orada mutfak işinde çalıştığım için o kadar yorgunum ki hiç mutfak işine falan şu an dönmeyi gerçekten istemiyorum. Çünkü ağır bir iş. Sous şefliğe kadar çıktım ama galiba biraz o süreci böyle bir hiç mutfak diye hiçbir şey düşünmüyorum.
Diye düşünemiyorsunuz.
Gerçekten hayır, bugün Türkiye'nin diyeyim en iyi restoranına gideyim işe alırlar çünkü C V'm o kadar iyi.
Harika.
Ama yani bir yaştan sonra mutfak artık olmuyor.
Çok yorucu.
Çok yorucu. Yani bir de sorumluluk aldıkça, sorumluluk e, arttıkça, insanlarla uğraştıkça şuydu buydu iyicene zorlaşıyor. Yani yok ki bir station'ın orada öyle başladık, kesiyorduk, salata yapıyorduk bilmem ama ilerledikçe, sorumluluk arttıkça inanın çok zor. Hiç öyle gözüktüğü gibi. Ha, çok keyifli, sevmeyen yapamaz. Birazcık çılgın olmayan yapamaz.
Sevmeyen
Deli, yani biraz deli olmak lazım öyle derler.
Neden?
Mutfak işi zor. Gönlünü koyman lazım. Yani ruhunla çalışman lazım. Yoksa ben para kazanacağım diye para kazanmak için çalışıyorsan zaten bir süre onlar iş, süre sonra onlar işten ayrılıyor. Yapamıyorlar. Olmuyor. Gerçekten sevmen lazım. Bizim patron şey derdi. En son koyacağın şey sev- love derdi, sevgi. Yani öyle bir şey. Ama galiba biraz yo- yoruldum. Bir de çalışmaya da alışkın bir insan olarak bu ne yapacağımı da bilmiyorum. Biraz şey yaşıyorum şimdi böyle.
Yani alışmaya çalışıyorum.
Ve benim çok iyi yemek yaptığım söylenir ki gerçekten güzel yemek yaparım.
Öyle mi?
Hayatta mutfak işiyle ilgili bir iş düşünemem. Yapamam yani.
İşte o çok farklı bir şey. Evinde bir yemek yapmakla inanın.
Tabii.
Terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Ben hiç işten eve gelirdik. Bir sandviç yer yatardık. İnanın biz zannediyorlar ki hani şefler
Evlerinde döktürüyor.
evlerinde döktürüyor zannediyorlar. İnanın eminim yani yüzde yüz eminim evlerinde hiçbir şey yaptıkları yok. Ha, misafirleri gelecekse özel bir gün varsa o da mentally kendilerini bence iki gün önceden falan hazırlıyorlardır öyle.
Çünkü dışarıda işte o kadar bitiriyorlar kendilerini.
Gör, domates görmek istemiyorsun eve geldiğinde. Çocuklar diyor anne yemek yapsana gidin <laughs> diyor. Burada tarif isteyen. Ya şimdi mesela benim oğlanın kız arkadaşı, benim en son çalıştığım restoran uluslararası pastamız, yani şey makarnamız çok meşhurdu. International bir şey. Oğlan kız arkadaşını getirdi işte Miami'ye. Kız bayıldı, tarif istiyor. Şimdi onun o kadar ön aşamaları var ki.
Nasıl tarif edeyim?
Nasıl tarif edeyim ben sana? Geçenlerde Instagram'da bakıyorum, aa bizim bütün şeylerin sahibi, restoranların sahibi Amerika'da bir televizyonda yemek programına çıkmış, aynı pastayı yapıyor. Hemen onlara link attım. Buyurun burada var dedim. <laughs> Buradan dedim bakın işte adamcağız yapıyor. Restorandaki o ön aşama evde, evde de yaparsın tabii ki de yani ne bileyim.
Peki hiç kendi yerinizi açmayı düşünmediniz mi?
O daha da zor bir iş.
Daha mı zor?
O çok farklı bir şey. O daha da farklı bir şey. Aslında bilmiyorum yani bakınıyorum işte. <laughs> Bir de şeyimdir, ağır işçiyimdir. Nasıl?
Zorluklarla baş edersiniz. Anladım.
Ondan zaten yükseldim o kadar. Yoksa öyle hani şey olsaydı olmuyor.
Bence hem ondan hem de dediğiniz gibi biraz aşk, sevmek yani.
Evet.
Yoksa yapılacak bir şey değil. Gerçekten yapılacak bir şey.
Ya inanın değil, eve geliyorsunuz domates görmek istemiyorsunuz ya.
İşte
Şöyle bir kötü kötü bakıyorsun domatese, sen yine mi karşıma geldin gibilerinden yani.
çok ya.
Çünkü sadece evine dinlenmeye geliyorsun. Uber'ı da ondan bıraktım. Bir buçuk yıl yaptım. Bir buçuk yıl sonunda artık zaten aslında belki o ilk kazandığımız paraları kazansaydık çok güzel bahşiş alıyorduk. İnanılmaz. Özellikle ben bu pandemiden sonra mutfağa geri dönmedim. O bir buçuk yıl Amerika'da insanlar çok korktu çıkmaya. Ha, hiçbir yer açılmadı yani. yüz elli dolarlar, iki yüz dolarlar bir kişiden. Öyle bahşiş aldığımızı bilirim. Ama sırf yemek götürmüyorduk. Mesela eczane oluyordu, market oluyordu, su oluyordu, gazoz oluyordu, bilmem ne oluyordu.
Yani siz farklı bir hizmet sektöründe.
Uber'da çalıştım bir buçuk sene. Ondan sonra evet, evet, evet kendi arabamla.
Kurye gibi. Kurye gibi.
Ondan sonra bir süre market alışverişlerinde çalıştım. Liste yapıyorlar böyle falan filan. Bahşişleri çok güzeldi pandemiden sonra. Daha o zaman herkes çıkmıyordu.
Sonra gene bir restoran açıldı. Çok meşhur olmaya başladı. Hep böyle ünlüler falan gelmeye başladı. Benim de gözümü boyamaya başladı baktıkça. Ben orada çalışmalıyım, ben orada çalışmalıyım. Başvurdum, aldılar işe. İşte orada sonra artık yükseldim. Oradan da geldim. Kafama takarsam yapıyorum.
Burcunuz nedir?
<laughs> Sizce?
Ben kova olarak düşünüyorum.
Sizin ne?
Kova.
İkizlerim.
Sizin sektör Türkiye'de daha zor.
Galiba öyle. Bir kere kazançları çok azmış.
Türkiye'de daha zor.
O kadar ağır bir işte. Bir de benim bu en son işim haftalık çek ödüyordu. Ne büyük bir şey biliyor musunuz Amerika'da? Her öyle bir kampanya çok zor. Amerika'da herkes iki haftalık çek alır. İki hafta çalışır öyle. Bu her hafta. Yani düşünsenize her hafta para geliyor. Aa. <laughs>
Neden bıraktınız?
Çocuklar artık çalışmamı istemedi.
Hı.
Türkiye'ye dönmemi istedi.
Onlar buradalar.
Aslında küçük oğlum hala orada, o evli. Büyük oğlum bu yaz burada aşık oldu. Ben döneceğim, ben döneceğim, ben döneceğim. Baktım işler ciddiye gidiyor. Artık sen de kalma, sen de dön, bilmem ne. Onların aklına savaştım onlarla dönmemek için de.
Kaç yıl yaşadınız orada?
on beş. Bütün gençliğim oraya.
Daha gençsiniz canım.
Sonra şimdi geldim işte kiracım vardı burada. Onu çıkarttık, evi yaptırdık. Hani çocuk evlenir de bir insanlar gelir ayıp olmasın diye. Bilmiyorum bakalım kısmet işte her şey. Şimdi daha bir yeni geldim ya ben şimdi gezmenin böyle çok at, değişik geliyor bana.
Tabii tabii. Tabii şu an burada misafir gibisiniz.
Aynen.
Önce bir alışın.
Ama bunu ben gerçekten düşüneceğim. Çok çok bayıldım.
Dinlenin. Tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum.
Şiddetle.
<laughs> Ve yine söylüyorum, başlamanız için her konuda yanınızdayım.
Çok teşekkür ederim.
Hiç çekinmeden yirmi dört saat arayabilirsiniz.
Bu ya gerçekten ay gözlerim yaşar. <laughs> Gözlerim doldu gerçekten.
Ee, çok isterim.
Kova kadınısınız işte böyle insanı support edersiniz yani. Destekçi kadındır. Ay çok teşekkür ederim.
Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Çok fazla da düşünmeyin.
Değil mi?
Çok fazla da düşünmeyin.
Yo düşün yok hayır. <laughs>
Alın o kartı, bir kenarınızda bulunsun şoför kartını. Bir kenar, tabii şoför kartıyla çalışıyorsunuz.
Ha şoför kartı. Ha.
O bir kenarınızda bulunsun.
Nereye başvuruyorsunuz onun için?
Sizi almayı düşündüğünüzde ben yönlendireceğim sizi.
Tamam.
Psikotekniğe giriyorsunuz. Sağlık belgeleriniz var. Hepsi üç günde halloluyor.
Tamam.
Bir yarım gününüzü vermeniz yeterli. Sadece idrar tahlili vereceksiniz.
Hı hı tabii.
Onun için işte bir evet evet uyuşturucu, alkol testi vesaire.
O uyuşturucu için falan herhalde. Evet. Tamam.
Üç günde çıkıyor kartınız.
Tamam. Ben
Çok samimi söylüyorum, ben hiçbir şey bir karşılık almadan direkt arabamla götürürüm sizi alırım. Hepsini hallederiz.
<laughs> teşekkür ediyorum. Böyle inebilirim herhalde değil mi?
Tamam.
Oradan karşıya geçip.
Emel Hanım, bir de ben bir şey rica edeceğim sizden mümkünse.
Buyurun. Tabii ki.
Ben YouTube kanalı açtım.
Tamam.
Arabamda kayıt alıyorum keyifli sohbetleri.
Aa, <laughs> tabii ki.
Sizi de yayınlayabilir miyim? Tamam. Buradan direkt binip çıkabiliyorsunuz.
Tamam, evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Siz de hoşça kalın. Ya nasıl tatlı görüyorsunuz değil mi? Çok zor bir meslek yapmış ama Bravo. Çok azimli bir hanımefendi. Bakalım eğer şoför kartı alırsak ilerleyen günlerde onu da bu mesleğe kazandırırsak sizlere paylaşacağım. Evet, şimdi bir beyefendi aldım. Engin Bey. Yani hani böyle insan tutulur, konuşamaz, anlatamaz ya. Gerçekten çok beyefendi bir insan ve bana çok güzel bir plak hediye etti. Kader isminde. Kader Sokak. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, güle güle dinleyin.
Evet, bunu dinlemek için hemen bir çözüm bulacağım çünkü yok plak çalarım ama çok samimi söylüyorum. Dinlerken kayıt alacağım, siz de izlersiniz.
Aa, tabii.
Bunu yapacağım. Ay, çok etkilendim.
Ben de sizi takip ettim.
Evet, kanalıma da abone oldum. Siz neler yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Ben müzisyenim. Çıkan e, grupta gitar çalıyorum ben. Gitarla keyboard. Grubumuzun adı da Yüz Yüzeyken Konuşuruz.
Yüz yüzeyken konuşuruz.
Evet.
Sosyal medya hesaplarınız var mı?
Tabii var. Instagram var. Aktif olarak bildiğim kadarıyla.
Tamam, onları da öğrenelim.
Kendim kullanmıyorum sosyal medya şu an.
Onu da grubunuzun.
Evet.
Ne tarz söylüyorsunuz?
Rock diyebilirim, pop diyebilirim.
Benim çok samimi söylüyorum bunu bu akşam mutlaka dinlemek için bir çözüm bulmam lazım. Kapağına kadar, yani şunun jelatinine kadar saklayacağım. Çok samimi söylüyorum çünkü çok etkilendim. Cici yolcularım çakmak hediye eden oldu. Ne bileyim böyle bir anahtarlık hediye eden oldu ama hepsi birbirinden değerli. Bu ayrıca değerli.
Denk geldik ama benim de elime bugün ulaştı. on tane ben aldım, biri siz.
Çok teşekkür ederim. Bu klip vesaire bunlar var mı?
Ya çok klip çekmiyoruz ama eskilerden olacaktı bir iki tane.
Bir de Antalya'da denk geldim demiştiniz değil mi kadın taksi şoförüne?
Evet, bir tane Antalya'da denk geldim. İstanbul'da ilk defa denk geldim. Size o da.
Çoğalmasını ister misiniz?
E tabii ki. Neden olmasın? Burada erkek egemen olunacak bir durum yok bence.
Tabii ki yani.
Ya her konuda olduğu gibi. Taksi üzerinde bile yani.
Kaç parça var içinde?
Vallahi sekiz olması lazım bakalım. Evet, sekiz doğru.
Çok memnun oldum ve gerçekten tekrar çok teşekkür ediyorum Engin Bey.
Ben de çok memnunum Sonat Hanım.
Dediğim gibi bunu dinleyeceğim. Dinlerken kayıt alacağım. Size de gönderirim.
Dinlersiniz zaten hiç şey.
Tamam.
Eminim yani.
Tamam. Sistemden mi kesiyorum?
Tabii evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler Sonat Hanım.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Evet, bu hafta yolcularımla yaptığım keyifli sohbetleri izlediniz. Bundan sonraki yolcularımla sohbetler aslında biraz daha farklı konseptte olacak diyebilirim. Ama o da sürpriz olacak. Kanalımı izleyip yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet. <laughs> Evet, evet. Yolcularımla yaptığım keyifli sohbetleri izledim. Bu tarz videolarım sürekli sık sık yeniden aniden. <laughs> Şöyle dursam. Evet, bu hafta yolcularımla yaptığım keyifli sohbetleri izlediniz. Bu tarz videolar artık sık sık yaptığım keyifli sohbetleri izlediniz. Bundan sonra aslında